Ne yapacağız? Adım atacağız biz. Sonra yine bir adım, sonra yine bir adım. Ta ki istediğimizi alana kadar o adım devam edecek. Pes edeceğiz. Kaç Yok öyle bir şey ya. Niye pes edeceğiz? Yapamıyorum, başarısız oldum falan öyle bir şey demeyeceğiz ağzımızda. Ağzımızda dediğimiz çünkü kalbimize geçiyor. Hayatımıza geçiyor, işliyor artık yani. Başarısız olmak başlıyor, ondan sonra sürekli bir alışkanlık haline alıyor. Tarık bin Ziyad vardı komutan. Bu nasıl? Ee, Endülüs'ü yani İspanya'yı fethedeceği zaman ne yapıyor? İspanya'ya çıkıyorlar ve karşılarında büyük bir ordu, kendi ordusu diyor ki bizim sayımız az. Biz savaşmak istemiyordu. Tarık bin Ziyad ne yapıyor? Karaya çıktığı gemileri yakıyor. Doğru mu? Gemileri yakmak değil mi? Buradan geliyor. Gemileri yakıyor. Hadi gidin, dönebiliyorsanız dönün. Mecbur. Yani bu istediğimi ben alacağım. Gemileri yakacaksın. Başka yolu yok. Bunu ben alacağım diyeceksin.